Yeni bir on beş dakikamız başladı. Mavi konumuzdayız ve biraz yazla e, özgürlük arasındaki ilişkiyi konuşalım istedik burada. Yaz özgür hissettirir mi diye. Şimdi hemen aklıma bu konuyu çalışırken bu Nil Karaibrahimgil'in şarkısı geldi.
Hı hı.
Özgür Kız reklamı da vardı.
Hımm, evet, doğru.
Çok eski bir şarkıdır.
Evet, evet. Doğru, doğru.
Ama işte tıpkı şöyle bir hasır şapkayla e, Nil Karaibrahimgil, işte sırtında da sırt çantası vardı, hatırlıyorsunuz.
Evet. Doğru.
Ve e, Özgür Kız, yani kızın adı da Özgür'dü o şekilde. Şimdi gerçekten bu böyle hasır şapkaları, işte pareoları, renkli gözlükleri falan kullanmaya başladı. Şimdi bunları zaten sadece ince oldukları için mi acaba ya, yani yazın tercih ediyoruz? Aynı aksesuarlarla kışın e, çıksak yani muhtemelen <laughs> bir soru işaretiyle yaklaşırlar e, muhtemelen.
Evet ve bakışlar olur herhâlde.
Orada da bir özgürlük oluyor demek ki. Yani tercihlerimizde aksesuar, kıyafet tercihlerimizden başlayan bir özgürlük belki de. Bilmem ne dersiniz?
Olabilir aslında. Eee, çünkü az önce de söyledim ya, hani, bir hafiflemeyle başlayan o duygusal rahatlık, kıyafet seçimi, özellikle renklerin ben burada ve kullanılan kumaşların hafifliğinin, eee, insana iyi gelebileceğini düşünüyorum. Eee, bir de az önce verdiğiniz örnek, hani, bende de mesela çok güzel bir duygu uyandırdı çok yıllar geçmiş olmasına rağmen. Yani bir kişinin, işte, sırtına küçük bir çanta alması, kafasına şapka takıp gözüne gözlükle özgürce bir yerden bir yere gitme fikri, eee, dinlerken bile insana iyi geliyor.
Hı hı.
Eee, yani buradan yola çıkarak aslında ne kadar özgür olmadığımızı bir hatırlıyoruz gündelik hayatımızda.
Hı hı.
Ne kadar o yirmi dört saati dolu dolu yaşamamız ve yetiştirmemiz gereken şeyleri tamamlamak üzerine kurguladığımız ve bunun bizler üzerinde oluşturduğu baskı, stres, eee, yetememe, yetersizlik, bütün bu duygular elbette ki kışın, işte, hem havaların soğuk olduğu o dönem hem de işlerimizin, okulun, işin, her şeyin çok yoğun olduğu, hayatın şehirlerde çok daha yoğun bir şekilde aktığı, eee, gün ışığından çok daha az faydalandığımız, yani gündüz süresinin çok daha az olduğu, eee, o zamanlara denk geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Muhtemelen bu da kendimizi daha az özgür hissetmemize sebep oluyor. En basiti, ben mesela şimdi klinikten çıktığımda, saat böyle sekiz buçukta seanslarım bitip çıktığımda daha gündüz olduğunu görmek bile, eee, "Ah, ne
Hı hı.
Farklı bir hava veriyor.
güzel ya, daha hava kararmamış."
Ama biraz önce siz bir şey söylediniz ya,
falan gibi hissediyorum. Bu bile özgürlük.
Evet, evet.
yani aslında giysilerin hafiflemesi bile bizim psikolojimizi değiştiriyor dediniz.
Hı hı.
Bence o çok önemli. Yani yazın da mesela hani hakikaten üzerine bir tişört al, sırt çantanı al. Zaten hava güzel. Hani gün olur alır başımı giderim şeklinde rahatlıkla istediğin yere gitme özgürlüğü duygusunu veriyor aslında sana.
Hı hı.
Şeye benziyor yani hani tiyatroda, e, son gün kostümlü prova yapılır ve gerçekten karaktere en güzel o gün girebilirsin aslında.
Onun gibi.
Tabii.
Yani kıyafetini giydiğin anda esasında sen o özgürlüğü de hissediyorsun bence.
Tabii. Bir de burada şey de var, yani kıyafetler tabii ki burada bir temsil, eee, bize hissettirdiği, anımsattığı duygularla, düşüncelerle, eee, ilintili ama yine bu yaz aylarında az önce dediğim gibi işte havanın geç kararması, çocuklarımızın bile çok daha özgürce geç saatlere kadar parklarda oynayabilmesi, onları üşüdü,
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Hmm.
üşümedi, hasta oldu, olmadı kaygısı yaşamadan dışarı çıkarabiliyor olmamız, eşimizle, dostumuzla irtibata geçebiliyor olmamız ve bütün bunları yapmak için çok uğraşmadan giyin kat kat üstüne, koyu renkler, ister istemez kirlenecek diye koyu renkleri kullanıyoruz kışın.
<chuckles> Evet, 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 evet.
E, fakat bu renklerin de insan psikolojisi üzerine etkisinin olduğunu gösteren çok sayıda araştırma var.
En iyi renk hangisi mesela?
İyi derken?
İnsanın yani kendisini iyi hissettiren, kişiden kişiye değişir mi
Enerjik hissettiren olabilir belki.
Eee, yani enerjiden bahsediyorsanız
yoksa evet enerjik hissettiren?
Herhâlde.
eğer, eee, genelde böyle turuncu tonları, eee, kırmızıya yakınlar, tam kırmızılarda turuncu tonları, eee, s-
Aslında yaz rengi deriz onlara da işte.
Evet.
Evet. A, bak sen tesadüfe.
<chuckles> Evet, evet. <chuckles>
<chuckles> Yani turuncu da yaz rengidir ama
<laughs> Huzuru da mesela mavi
Doğru.
sarı, turuncu.
çok temsil eder.
Çünkü güneşle bağlantılı renkler ya
Evet,
Doğru, doğru.
bunlar, güneşin batışı, doğuşu, en tepede olduğu zaman sarı, turuncu.
evet.
Dediğiniz konu çok önemli bence. Yani orada özgür hissetmeyle ilgili olarak bir de kış mevsiminde tabii daha çok o zorunluluklar, yapılması gerekenler listesi ve sürekli bir hız var.
Hı hı.
Şimdi ister istemez yaz mevsiminde hafif sanki bir rölantide yaşıyoruz.
Doğru.
Tabii her meslek ve her şey için bu geçerli değil ama bir şekilde tatil ona denk getiriliyor. Böyle bir alışkanlığımız var bizim genel olarak ve öyle olduğu zaman da bir sahil kasabasına gittiğimizde her şey yavaş akıyor ve bunu çok muhtacız.
E, ada halkı öyle yaşamıyor mu? Ya, e, doğru.
<chuckles> Değil mi?
Adalara bakın mesela. Adalardaki insanlar çok daha rahat ve rölantide bir hayat yaşıyorlar, öyle değil mi?
Hı hı, kesinlikle öyle. Ben, eee, pandemi döneminde online terapi yapmaya başladıktan sonra, eee, işte kırk bir yaşından sonra ilk defa hayatımda üç ay, eee, çok sakin bir Ege kasabası olan Foça'da üç ayımı geçirdim online hastalarıma bakabildiğim için. Gerçekten hayatımın dönüm noktalarından biri gibi görüyorum. Eee, çok özlüyorum ve <chuckles> mutlaka uzun bir zaman oraya ayırmaya çalışıyorum artık.
Özlüyor musunuz Foça'yı? <chuckles>
Birçok şeyden vaz Eskiden benim için bu imkansız bir şeydi ama işim hala aynı şekilde, aynı yoğunlukta devam ediyor fakat imkanlı kılmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Çünkü oradaki o yavaşlığı, eee, o koşuşturmama hissini deneyimledikten sonra inanılmaz bir şey olduğunu görüyorsunuz.
Oradaki mesela, eee, Yasemin'le buradaki Yasemin farklı mı? Yani karak kişilik de değişti diyebilir miyiz?
Bambaşka. <laughs> Farklı farklı az kalır.
Ya! Nasıl mesela?
Bambaşka, çok rahat, çok rahat, çok daha sakin.
Hıı.
Emm Muhtemelen öyle.
Anlayışlı belki çevresine.
Bence sakin kelimesini çok rahat kullanabilirim. Ben zaten, eee, ilk kitabımı da Sakin Ebeveyn'i de orada Foça'da
Evet,
Hmm.
yazdım.
hatırladım. Doğru.
Eee, ya orada kendiliğinden çıktı kitap gerçekten çok hızlı bir şekilde. Sakin Ebeveyn'in o sakin kısmını ben, eee, oraya borçluyum diyebilirim.
Peki içinde yaşadığımız toplum mu bizi bu kadar etkiliyor? Yani oradaki insanların da hayatı Yavaş yaşaması veya hafif, tırnak içinde hafife alması da bizde öyle bir his mi uyandırıyor?
Eee, tabii ki öyle bir his uyandırıyor ama bence burada en önemli şey şu: Yani bir yetişme kaygısı var ya, yani bir
Evet.
Hmm,
Yani şu
şeylerden
hmm, evet.
zamana bağımlı olma.
Evet, zamana bağımlı olma. Bir de onunla birlikte bu hızlı şehir hayatının içerisine içine düştüğümüz çok önemli sıkıntılardan biri de şu: Kaçırma endişesi, ona artık bir isim de koydular.
Hımm.
Hmm.
Eee, yani bir şeyleri kaçırıyorum endişesi. Mesela eve gidip sakince oturmaktansa, "A, şu etkinliği kaçırıyorum, bu konsere de gideyim, şurada bir bilmem ne varmış, onu da yapayım." hissiyatına da giriyoruz. Hâlbuki yorgunuz ve kimimizin de sadece öylece durmaya ihtiyacı var. Hangi ülke olduğunu hatırlamıyorum ama bir haber gördüm. Belki siz bilirsiniz.
Kore.
Kore mi?
Kore.
Hangi, ne haberi?
Eee, hiçbir şey yapmadan duruyorlar.
<laughs>
Bunu kaçırmış
<laughs> Nasıl anlaştınız siz?
Kore'de böyle bir
olamazsınız.
<chuckles>
milli spor var diye çıktı.
<chuckles> Milli spor gibi
Evet.
Hımm.
çıkmış. Yani insanlar hiçbir şey yapmıyorlar. Durup böylece boş boş duruyor.
Ve yastığını almış mesela duruyor böyle.
Bir süre boyunca hiçbir şey yapmadan duruyor.
Ama bu zor bir, yani
Çok zor,
Hı.
zorlanıyor olsalar gerek.
çok, çok zor ama işte, hani, yeni bir spor dalını öğrenmekte nasıl zorlanıyor bazen insanlar ya, bu bunun gibi bir şey. Fakat şunu bize anlatıyor, yani biz ne kadar kendi varoluşumuzdan da uzağa düşmüşüz. Eee, sürekli koşuyoruz, kendimizle temasımız çok az. Eee, o yüzden de o durmak, yavaşlamak özellikle böyle küçük yerlerde bize bazı şeyleri hatırlatabiliyor.
Yine doğayla temas da orada bence etkili oluyor. Eee,
Evet.
Şüphesiz.
yani hiç yapmadığın kadar uzağa bakıyorsun denize bakarken ve bir şey yapmıyorsun, işte ekrana bakmıyorsun ya da bir, eee, ağaçtan meyve toplarken örneğin.
Evet, doğru. Şeyi biliyor musunuz? Mesela Japonya'da iki hafta doğa için, e, doğada kalmak adına kamp parası veriyor devlet bireylere. Hı hı. Onların özel bir ismi var.
Kalsınlar diye insanlar, değil mi?
Evet, doğada yürüme, doğada yaşama diye.
Evet.
E, Japonca ismini hatırlamıyorum ama onun için ödemeyi yapıyor.
İşte, yani ne kadar uzaklaşıyoruz varoluşumuzdan ve doğamızdan,
Evet, evet.
Ya bunun için bile <laughs> değil mi?
doğada kalmak için bedel alır hâle
Evet, bedel ödüyorsun.
İşte
geliyoruz.
Aynen.
orman banyosu diye de bir kavram vardı onlarda galiba.
Evet, evet, evet işte. Aynen.
Haklısınız, şimdiden hatırladım. Galiba süremizin de sonuna geliyoruz.
Ops.